Park yerinin son bölümünde bir lansman için Bodrum'a uzanacağız. Fransız otomobil üreticisi Peugeot beş yüz sekiz modelinin E A T altı şanzımanını tanıttı.
Evet sevgili izleyiciler, yeni programımızda şu anda Bodrum'dayız ve Murat'la birlikte e, Peugeot'un beş yüz sekizini test etmek üzere geldik. Evet, istersen e, önle ilgili senin ilk izlenimlerin neler, sonra da ben anlatayım izleyicilerimize.
Ön tarafa ben baktığımda tabii ki ilk dikkat çeken şey bu krom detaylar. Aracı çok daha geniş, güçlü ve böyle kaslı göstermiş. Aracın ön tarafını beğendim.
Evet, Murat'ın dediği gibi sevgili izleyiciler, tamamıyla bir e, full e, L E D teknolojisiyle donatılmış e, farlarla arkaya doğru, çamurluğa doğru uzanan e, ve geceliğin iyi bir görüş sağlayan bir e, aydınlatma sistemine sahip. Ama benim en çok e, hoşuma giden tarafı bu otomobilde özellikle şurada görmüş olduğunuz gündüz L E D farları e, hem sinyal hem de gündüz L E D farı olarak çalışıyor ve iki ayrı zonda e, konumlandırılmış. Fakat yolda giderken sola ya da sağa sinyal verdiğinizde o gündüz L E D farı hafif kısılıyor ve sarıya dönüyor. Aynadan izlerken ya da karşıdan bu otomobili görürken güzel bir his uyandırıyor diye e, görüyorum ben.
Evet, asıl şey bu kaputun altında.
Evet.
bir nokta altı litrelik dizel motor Blue H D I.
Evet. Evet.
Hem de yepyeni bir şanzıman, otomatik şanzıman, e, tork konvertörlü bir şanzıman bu.
Evet.
Power Shift teknolojisi de entegre edilmiş, oldukça hızlı vites geçişleri var. Onları da içeride anlatacağız.
İstersen şimdi arka tarafa geçelim.
Evet, aracın arkasına bakalım. Aracın arkasına baktığımızda o klasik aslan pençesi, e, vurgusunu bu stoplarda yapmaya çalışmışlar. Bir önceki jenerasyona, yani makyajsız haline göre bana göre biraz daha hareketlenmiş ama yine de aracın bu arkası, e, bütün imajıyla, bütün algısıyla bana göre pek fazla örtüşmüyor. Çok düz kaldığını söyleyebilirim. Buradaki tek hareket bana göre bagajdaki bu spoiler etkisi yaratan hafif çıkıntı. Sen nasıl düşünüyorsun Metin? Yani şu alttaki alt bölüm, buradaki krom detaylar olmasa iyice dümdüz bir alan göreceğiz gibi geliyor.
Aynı fikirdeyim. Yani ilk intiba öndeki o, o özellikle gündüz L E D farlarıyla hareketli halindeki görüntü arkada pek hissetmedim.
Evet.
Dolayısıyla çok sade geldi. Yani öndeki hareket arkada aynı oranda yok bence.
Şu arkayı saymazsak, e, ön taraf, ön silüet yanla beraber oldukça iyi tasarlanmış diyebiliriz. Hatlar güzel duruyor.
İstersen biraz önce bahsetmiş olduğun aracın kalbindeki, içindeki değişiklikleri araç içinde izleyicilerimizle paylaşalım. Ne dersin?
Evet, araca binelim. O zaman anlatalım hemen neler var.
Evet Murat, e, aracın dışında önünde ben çok şeyler konuştum, arkada da çok fazla şey konuşamadık ama sen tabii izleyicilerimize e, bir bilgi verdin. Aslında bu aracın yeniliğinin kalbinde, içinde olduğunu. Bunlar neler?
Evet, bu tabii ki e, aslında motoru e, ama aracın biraz iç tasarımından bahsedecek olursak e, daha önce de söylediğimiz gibi aracı biraz daha premium hale getirmek için oldukça fazla çalışmışlar. Dokunduğunuz her yerde bunu hissediyorsunuz. Malzeme kalitesinde olsun, finishinglerde olsun. Hani bakın burada çizgiler gayet güzel, ek yerleri çok şık yapılmış.
Evet.
Tasarımlar oldukça güzel, e, çift renk kombinasyonu, ara geçişler, e, ondan sonra diğer kullanılan malzemeler, piyano blackler, vites topuzunun konumu, şekli, ele çok iyi oturması, ortadaki dizayn, bunlar hepsi güzel.
Ben hemen sürücü olarak direksiyon simidinin konumlandırılması da ne çok büyük ne çok küçük. Yani sportifle ergonomik ve konfor kullanımı için dizayn edilmiş bir direksiyon.
Evet, hafif sportifliği de çağrıştırıyor. Altını biraz daha düz yapmışlar.
Evet.
Bunun dışında head-up display dediğimiz o tam sürücünün önündeki görüş ekranı, oradan birçok bilgiyi renkli olarak hem de görebiliyorsunuz.
Doğru.
Kadranlar keza çok şık. Etrafı gümüş çerçeveli yapılmış duruyor. Net okunuyor. Bunların hepsi çok önemli şeyler. Ee, onun dışında koltuklar çok iyi. Bel, bacak desteklerinin dışında hemen şuradaki mandalı çektiğinde bir baldır desteği var.
O çok güzel bir şey.
Yani bacağın boyuna göre bu diz kapağının tam arkasına kadar uzatabiliyorsun ve uzun yolculuklarda bu gerçekten rahat etmenizi sağlayan bir detay.
Evet.
Evet, hep kalbinde kalbinde dedik ama artık e, biraz motorundan bahsetmenin zamanı geldi. Bu işin e, en önemli unsur, en beklenen unsur bir altı litrelik dizel e, ve otomatik şanzıman seçeneğiydi.
Evet.
Bir önceki şanzıman biliyorsun oldukça fazla tepki almıştı yığılmalardan dolayı.
Fazla tepki.
O yüzden de e, artık yepyeni bir şanzıman var. E, istersen hem şanzımanı hem motorun performansını sen anlat.
yüz yirmi beygirlik bir nokta altı litrelik bir dizel motorla güçlendirilmiş ve bunu başka bir premium markada kullanıyor bu motoru.
Evet.
İzleyicilerimize bunu söyleyelim. Üst düzey bir premium marka. Ee, ve e, yüz yirmi beygiri e, üç yüz Newton metre gibi iyi bir torkla da güçlendirmişler. yüz yirmi beygiri üç bin beş yüz devire geldiği an e, maksimum olarak bu otomobil e, sürücüsüne ver, veriyor, sunmaya başlıyor.
Sunmaya başlıyor.
Tork ise e, doğal olarak daha düşük bir eğride, daha e, düşük devirde bin yedi yüz elli devir olduğunda üç yüz Newton metre torku maksimum alabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu kombinasyon bu tür bir otomobil için iyi bir seçenek. Ama tabii bunu desteklerken doğal olarak ne yapılmış? E, şanzıman da değiştirilmiş.
Araç konfor yönünden, görsellik yönünden Bana göre olmuş. Bir dezavantajı var. E, rakipleriyle kıyaslandığında D segmentte, hatta bazı C segment otomobillerden bile bagaj hacmi küçük kalıyor.
Evet.
dört yüz yetmiş sekiz diye yanlış hatırlamıyorsam ya da yetmiş üç gibi bir rakam var. dört yüz seksenin altında sonuçta. E, C segmentte dahi beş yüz litre olan e, araçlar var.
Evet.
Keza D segmentte e, oldukça yukarı çektiler bagaj hacimlerini. Bir tek bagaj hacmi yönünden e, biraz dezavantajlı gibi gözüküyor.
Evet.
Aracın genel e, değerlendirmesinde benden tam puan almasına rağmen arka tasarım ve bagaj hacmiyle e, tek eksi yön diyebilirim. Eksi vereceğim yön diyebilirim.
İstersen testimizi, Bodrum'daki bu testimizi burada bitirelim. Bir başka testte e, park yerinde görüşmek üzere diyelim sevgili izleyicilerimize.
Evet, hoşça kalın.